Sizin bir deriniz var, elmanın da kabuğu var. Acaba insanların derisi, elmanın da kabuğu olmasaydı ne tür değişiklikler olurdu? Elmaya kabuğu ne tür korumalar sağlar? Bu deneyde bunu inceleyeceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler 2 adet elma, 2 adet saat camı ve bıçak. Bıçak yerine meyve soyucu da kullanabiliriz. Evet, şimdi elmalardan birinin kabuğunu dikkatlice soyuyoruz. Ve bu arada elimize zarar vermiyoruz. Evet, kabuğu soyalım. Diğer elmayın kabuğunu soymayacağız. Evet. Şimdi elmalardan birinin kabuğunu soyduk. Saat camının üzerine koyduk. Diğerinin kabuğunu soymadan saat camının üzerine yerleştireceğiz. Ve bir ortamda, sınıfınızın herhangi bir köşesi olabilir, evinizin başka bir köşesi olabilir. 3 gün bunu bu şekilde bekleteceğiz. Bakalım ne tür değişikliklerle karşılaşacağız. 3 gün sonra yeniden elmaları karşımıza alacağız ve değişiklikleri birlikte izleyeceğiz. Evet, 3 gün geçti aradan ve elmalarımızı önümüze aldık. Değişimlerini inceliyoruz. Evet, kabuğunu soymadığımız elmada çok fazla bir değişiklik yok. Hala yenilebilir durumda görünüyor. Oysa kabuğunu soyduğumuz elma %100 bir değişim göstermiş. Yani şu anda o elmayı herhalde kimse yemek istemez. Hatta elma bile denmesi güç bir nesneye dönüşmüş. Evet, bunu bu hale dönüştüren ne oldu? Kabuğunu soyduk ve bu hale süngerimsi bir yapıya dönüştü. Yüzeyi tamamen kurudu ve süngerimsi bir yapıya dönüştü dediğim gibi. Demek ki kabuğun bu anlamda çok önemli bir yeri var. Yani elmanın içindeki sıvıyı içeride tutuyor kabuk. Suyun kaybolup gitmesine engel oluşturuyor. Evet, başka ne gibi önemi var elmanın kabuğunun? Evet, dış etkilerden koruyor. Çünkü şu anda dış etkilere maruz kalmış bir elma görüyoruz burada. 3 gün boyunca dış etkilere karşı savunmasız kalmış ve mantarları görebiliyoruz üzerinde, çürümeye başlamış. Evet, şurada çok daha net bir şekilde mantarları görebiliyoruz burada.
Evet, insan derisi de tıpkı elmanın kabuğu gibi bizi dış etkilerden korur ve vücudumuzun suyunun içeride kalmasını sağlar, dışarı bu şekilde çıkmasını engeller. Evet, bu deneyde elmanın kabuğundan örnek çıkararak derimizin bizim için ne derece önemli olduğunu görmüş olduk.